Şimdi gittiğimiz platform, portal web sitesi coinzonia.com. SEC ve Justin Sun davanın askıya alınması için ortak talepte bulundu diyor. Bugün tarihli tabii ki. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC ile kripto girişimcisi Justin Sun ve 3 şirketi aralarındaki davanın çözümü için mahkemeden 60 günlük bir durdurma talebinde bulundu. Bu adım her iki tarafında olası bir uzlaşma arayışında olduğunu gösteriyor diyor. Davanın arka planına var bir manşet, alt manşet. Mart 2023'te SEC, Justin Sun ve şirketleri Tron Foundation, BitTorrent Foundation ve Rainberry Inc. Tron, TRX ve BitTorrent BTT tokenlerinin kayıtsız satışı ve piyasa manipülasyonu iddialarıyla dava etmişti. Sun bu iddiaları reddederek faaliyetlerinin ağırlıklı olarak ABD dışında gerçekleştirdiğini ve SEC'nin yargı yetkisi olmadığını savunmuştu. Başkan Donald Trump göreve geldikten sonra kripto para sektörüne yönelik dostane bir yaklaşım da sergilediği zaten biliniyor. Trump ABD'yi gezegenin kripto başkenti yapma vaadiyle kripto paralar ve ilgili bir çalışma grubu oluşturulmasını öngören bir kararname imzalamıştı geçtiğimiz günlerde, hatırlarsanız haftalarda. Ayrıca SEC başkanlığına kripto yanlısı Paul Atkins'i de atayarak sektöre yönelik düzenlemelerin hafifletilebileceğini, deregülasyon adımları olabileceğini ifadesini kullanmıştı. Buna ilişkin sinyaller de vermişti. Trump yönetimi SEC'nin kripto para sektörüne yönelik katı tutumunu değiştirerek Coinbase ve Binance gibi büyük kripto borsalarına karşı açılan davaları durdurdu, bekletti veya düşürdü. Bu adımlar kripto para piyasasında daha esnek bir düzenleyici ortamın oluşmasına da katkı sağladı diyor yazının detaylarında. Bu deregülasyon adımları muhtemelen Justin Sun ve SEC arasındaki bu çekişmeyi de biraz rahatlatacak, hafifletecek gibi. Bu neden önemli? Özellikle USD Tether tarafında büyük bir oranda protokolün döndüğü alan Tron biliyorsunuz. TRC20 protokolü. Özellikle Justin Sun'ın ve Tether'ın bu tarz konularla uğraşılması bu manada kripto varlık endüstrisi içinde endişe verici bir noktaya taşır. Dolayısıyla olumlu bir adım olarak görüyorum. Zaten olması gereken de buydu. Geçelim diğer haberimize.